Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Notere imza Etkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam, çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 90 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Sonra yine aynı makinemiz bir adet de Joker numara çekilişi gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 şanslı numaradan 5'ini doğru bilir, bir de Joker numarayı doğru tahmin ederseniz 5 artı bir kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Ek 190 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. 6, 5, 4, 3, 2 ve 1 bilen kategorileri ek olarak. Süperstar numarasında doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini arttırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikrami miktarını sizlerle paylaşmaya. Çılgın Sayısal Oto Çekilişi'nde bu akşamki büyük ikrami miktarımız 153 milyon 945 bin 38 TL. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. 21.32'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Oto Çekilişi'ne başlıyoruz. Saatlerimizi bir kez daha kontrol edelim. 21.33'ü gösteriyor. Ve tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Evet ilk makinemiz 90 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şansı numara 29 ve sırada ikinci şansı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak Online.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 23 ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği 3. şanslı numara var. Üçüncü şansı numara 77 ve dördüncü şansı numarayı bekliyoruz şimdi de. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunu uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları daha canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şansı numara 69 oldu ve beşinci şansı numarayı bekliyoruz. Beşinci şansı numara 41 oldu ve sırada 6. şanslı numara var. Ve 6. şanslı numara 26 oldu. İlk makinemiz joker numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplanı karıştırmaya devam ediyor. Bakalım joker numara ne olacak? Ve joker numara 51 oldu sevgili izleyicilerimiz. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Ek 1.90 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini daha önce de belirtmiştim. İkinci makinemiz sizler için gerçekleştirecek. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve ikinci makinemiz Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Süperstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Süperstar numara 6. Evet iki makinemizde sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. 23, 26, 29, 41, 69, 77, Joker numara 51 ve Süperstar numara 6. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da çılgın sayısal loto çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizler de bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları Milli Piyango Online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango şans oyunları mobil uygulamasından veya Milli Piyango Online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango herkesin şansı.